Bayram öncesi hazırlıklar denildiğinde kişisel bakımda ilk akla gelenlerden biri oluyor. Peki bayram öncesi kuaförlerde yoğunluk ne durumda? Fiyatlar nasıl şekillenecek? 30 yıldır erkek kuaförü olan Altan Aktaş, bayramın yaklaşmasıyla birlikte berberlerde hareketliliğin başladığını belirtti.
Son bir hafta bir yoğunluk oluyor bayrama. Bir hafta kala. Şu anda biliyorsunuz bütün berberlerde bekliyor müşteri yani. Bayram haftasını bekliyoruz. Bayrama yakın işte genellikle bayram tıraşı oluyor. O zaman bir yoğunluk oluyor. Son 4-5 gün kala o zaman bir yoğunluk yaşıyoruz.
Her yaştan müşterisi olduğunu ifade eden Aktaş, saç kesimlerinin yaşa göre farklılık gösterdiğini söyledi.
Gençler genellikle yanları böyle incettiriyorlar, sıfırlattırıyorlar. Normal orta yaş grubu da klasik tıraş oluyorlar. Genellikle yani şöyle bayram haftası yoğun olduğundan biraz daha elimizi çabuk tutuyoruz. Biraz daha seri çalışıyoruz.
Erkeklerin saç bakımına ilişkin önerilerde bulunan Aktaş, saç temizliğinin en önemli bakım olduğunu söyledi.
Erkekler bayanlar gibi değildir tabii. Saçını temiz tutacak her şeyden önce. Gençler genellikle 15-20 gün, yaşlılar, orta yaş grubu biraz daha onlar geç tıraş oluyor. Gençler özellikle 15-20 günde bir tıraş oluyor yani.
Geçen yıl saç kesiminin 120 TL, sakal tıraşının ise 80 TL olduğunu hatırlatan Aktaş, artan maliyetler nedeniyle fiyatların yükseldiğini belirtti. Şu an tüm kuaförlerde fiyat tarifelerinin aynı olduğunu ifade etti.
Sakal tıraşı 150, saç kesimi 200, yıkamalı 270.
270.
Saç sakal yıkama 400 lira. Geçen sene 80 liraydı, şimdi bu sene 150.
150.
Abi şimdi şöyle yani her şey pahalandı yani. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Elbette onun için biz de uygulamamız gerekiyor yani. Ayakta durmamız için. Kiralar olsun, elektrik olsun, her şey yani. Artışta yani. Gıda sektörü olsun, her şey yani durmuyor fiyatlar. İnsanlar alışıyor zamanla bir türlü berber fiyatlarına ne dese bazı müşteriler kabul edemiyor.